Bu çok büyük bir hadise. 86 yıl olmuş atamızı kaybedeli fakat her geçen yıl bir öncekinden çok daha büyük bir coşku, çok daha büyük bir matemle anılıyor 10 Kasımlar. Şimdi Ankara'da matemin yeri aslında Anıtkabir, İstanbul'da Dolmabahçe'ydi. Yüz binler Ankara'da, başkent Ankara'da atasına koştu.
Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını 20 yaşında bir genç kız olarak kendime rehber olarak bildim. Dilerim ki bütün genç arkadaşlarımız gençliğe hitabı okusunlar.
Ey Türk istikbalinin evladı! Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Dünya liderine ne hissedilir? O olmasa biz olmazdık, bu gençlik olmazdı. Kadına saygı olmazdı.
O olmasaydı şu an biz burada olamazdık.
Ömrünü bir milletin bağımsızlığına, halkın egemenliğine, Türkiye Cumhuriyeti'ne adamış büyük bir lidere Mustafa Kemal Atatürk'e ölümünün 86. yılında saygı ve minnetini göstermek için Anıtkabir'deydi yüz binler.
Onun sayesinde öğretmen olan, onun sayesinde okuyabilen, onun sayesinde ayakları üzerine durabilen bir kadın olarak hiçbir engele boyun eğmeden şimdi buradayım. Kendisine bir minnet borçluyum, şükran borçluyum.
Atatürk bu topraklarda asla bitmeyen bir umuttur.
Paha biçilemez, unutulamaz bir lider. Bize yol gösteren ve her zaman izini takip edecek olduğumuz.
Avluda Anıtkabir'e çıkan tüm yollarda insan seli Atatürk'ün ebedi istirahatgahında dua edenler, mozolesini çiçeklerle süsleyenler, özlemi gözlerinden yaş olup akanlar.
Konya'dan geldim. Bir cumhuriyet kadınıyım. Cumhuriyetçiyim. Hiç kimse toplamayla gelmedi. Herkes kendi isteğiyle geldi. Ne kadar bastırmaya kalksalar herkesin içi Atatürk diye yanıyor.
Biz dün akşam 6'da çıktık ta İzmir'den. Güzel bir liderdi ki buraya kadar geldik yani. Herkes için gelinmez buralara.
Mustafa Kemal Atatürk'ün göstermiş olduğu yoldan ilerleyerek vazifemizi yapmış. Güneydoğu Gazisi olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna saygımızı göstermeye geldik.
Biz İstanbul'dan geldik ve buraya otobüslerle getirilmedik. Kendi isteğimizle geldik. Bence gerçek sevgi bu.
Ben İran'dan geldim. Gerçekten çok gurur verici bir lider olduğunu düşünüyoruz. Yani tüm ülkelerde, yani İran dahil olarak hep iyilikle anıyoruz.
Ömrü cephelerde geçmiş, sayısız zaferleriyle düşmanlarının bile saygısını kazanmış bir asker, kurduğu cumhuriyet ve hayata geçirdiği devrimlerle büyük önder. Ölümünün üzerinden geçen her yıl daha da artan sevgi, özlem.
Atatürk'ün huzuruna geldik bugün. Atatürk'ün torunları, gençleri olarak da Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti yaşatmak için buradayız. Üstümüze düşen görev neyse onu yapmak için her zaman hazırız. Atatürk'ün sesini bile duydukça tüylerim diken diken oluyor.
Zamanda çok
Büyük bir lidere sevgi ve minnetle on binler Anıtkabir'in avlusunu doldurmuşken Atatürk'ün 10. yıl nutku da Anıtkabir'in her yerinde yankılanıyor.
Özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı eğer birine borçluysak o da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Kurucu lider Atatürk'e bitmeyen sevgi ve minneti anlatırken yüz binler özlem, hüzün ve gurur da birbirine karıştı Anıtkabir avlusunda.
Çocuklarla birlikte burada olmak çok güzel. Biz bunun hayalini kuruyorduk.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.